Alerjik rinit, burnumuzu döşeyen dokunun ki mukoza adını vermekteyiz, mikrobu olmayan bir iltihabının sonucudur. Mikrobik olmaması nedeniyle bu oluşuma inflamasyon adı verilir. Alerjik inflamasyon, mukozada yer alan çevredeki birçok tetikleyici ile oluşabilir. Bu tetikleyiciler içerisinde bütün çevresel kirleticiler, örneğin sigara, egzoz gazı gibi nedenler vardır. Ancak erişkin yaşta başlayan rinitlerin yaklaşık %50'si, çocuklukta başlayanların ise %70'den fazlası alerjenlerden de etkilenir. Dolayısıyla alerjenler rinitte önemli bir etkendir. Rinitin alerjik olup olmadığının planlanması, belirlenmesi tedavinin yönlendirilmesinde önemli rol oynar. Örneğin alerjik olan rinitlerde çevresel alerjenden uzaklaşma tedavinin önemli bir parçasını oluşturur. Yine alerjenin belirlenmesi tedavi süresini ve miktarını da belirleyecektir. Polen alerjilerinde sadece mevsimsel tedavi gerekirken ev tozu, küf mantarı gibi alerjenler tespit edildiğinde tedavinin yıl boyuna aktarılması gerekebilir. Dolayısıyla rinit tanısı alan, özellikle alerjik rinitten şüphelenilen hastaların alerji testleriyle değerlendirilmesi gerekir. Alerji testleri prik testler şeklinde koldan yapılabileceği gibi moleküler alerji testlerini de içeren kan testleri şeklinde de yapılabilir. Testlerin doğru şekilde uygulanabilmesi, yorumlanabilmesi biraz önce de söylediğim gibi tedavinin yönlendirilmesinde ve zamanlamasında önemli hale gelecektir. Ek olarak tedaviden yeterince faydalanmayan hastaların özel aşı tedavilerine yani immünoterapiye aktarılabilmesi için de alerji testlerinin değerlendirilmesi gerekir.